Herkese merhabalar. 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda mükemmel bir video ile devam ediyoruz. Noktalama işaretleri videosu. Tonguç'um sana bir soru soracağım. Diyelim ki yolda gidiyorsun. Kırmızı ışıkta durmazsan ne olur?
Kaza olur.
Değil mi? Kırmızıda durmamız lazım, yeşile geçmemiz lazım. Yani etrafımızda gördüğümüz trafik levhaları hız sınırlarını belirtir, dönülmezi belirtir, park yapılmazı belirtir. Her biri bir kuraldır. Bu kurallara uymazsak trafik kazaları olur. İşte noktalama işaretleri de böyle. Noktalama işaretlerine uymadığımızda anlam bozulabilir, anlam kazaları olabilir. Biz bu konuyu zaten ilk olarak nerede öğrenmiştik Tonguç evladım benim?
Anaokulunda.
Hayır evladım, anaokulunda noktalama işaretlerini öğrenmemiştik. Anaokulundan sonra 3. 4. sınıfta noktalama işaretlerine başlamıştık. Hatta 2. sınıfta da vardı. 5. sınıfta da bu konuyu yani geçen sene çok güzel bir şekilde öğrendik. Nokta, virgül, 2 nokta, 3 nokta, soru işareti, ünlem işareti, kısa çizgi, uzun çizgi, kesme işareti, bunların her birini 5. sınıfta öğrendik. Şimdi bir kez daha güzelce öğreneceğiz ama ekstradan ünlem işareti haricinde eğik çizgiye de bakacağız. Buna benzer birçok şeyi güzel bir şekilde öğrenip yeni sınıfımıza mükemmel bir şekilde başlayacağız. 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda seninle birlikte biliyorsun 5'ten 6'ya hazırlık setini kullanıyoruz. Bu setin içerisinde Türkçe'de 21-22, bak hemen ödevimizi göstermek istiyorum. Burada test 21-22 senin için hazırlandı. Noktalama işaretlerini önce güzel bir şekilde akıl notlarıyla tekrar ediyoruz. Sonrasında burada sorularımızı çözdüğümüzde zaten Türkçe kısmını bitirmiş oluyoruz. Sonrasında seviye tespit sınavımız var. Onu da mutlaka çöz Tonguç'um. Hadi bakalım o zaman arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım ve güzel bir şekilde neyi öğreniyoruz Tonguç evladım benim?
Trafik kurallarını.
Hayır evladım, noktalama işaretlerini öğreniyoruz. Esasında Türkçemizin trafik kurallarını öğrenmiş oluyoruz. Hadi bakalım gel başlayalım.
Tonguç'ta var kamp, üşenme hadi çalış hazırlık yap.
İlk başta noktayla başlıyoruz Tonguç'um. Nokta cümlenin sonunda, zaten cümle tamamlanmışsa sonra biz nokta getiriyoruz. Erken uyandım dediğimizde cümlenin sonuna nokta geliyor. Bazı kısaltmaların sonuna da noktalama işaretlerinden noktayı getirebiliyoruz. Mesela doktor derken dr nokta, İngilizce derken ing nokta diyebiliyoruz. Veyahut da avukat dediğimizde av nokta diyebiliyoruz. Sayılardan sonra sıra belirtmek için mesela 6. kat, 1. Süleyman dediğimizde ya da işte ne diyelim mesela ikinci kat dediğimizde burada yine 2'den sonra noktayı koyabiliyoruz. Tarihlerin yazımında da mesela 08.08.2025 burada aralara nokta koyabiliyoruz. Mesela Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ne zaman Tonguç evladım benim?
23 Nisan.
Harikasın. O zaman Büyük Millet Meclisimizin açılış tarihi 23.04.1920'de açılmış Büyük Millet Meclisimiz. O yüzden buraya da aralarına nokta koyarak söyleyebiliyoruz. Saatlerin yazımında da yine nokta kullanıyoruz Tonguç'um. 19.30 derken araya nokta koyuyoruz. Sakın sakın dijital saatlerde böyle 19.30'u iki noktayla gösterdiği için dijital saatlerde sen de bunun iki nokta olacağını zannetme. Normalde doğrusu nokta koymak. 4 ve 4'ten çok rakamlı sayıları ayırmak için 4250 dediğimizde ya da başka bir sayı söyle.
6500.
Hemen yazıyorum. 6500'de bu şekilde yapabiliyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi virgüle baktığımızda birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasında biz virgül kullanıyoruz. Kağıt, kalem, defter dediğimize bak. Kalem, virgül, kağıt, virgül, defter ve silgi aldım demiş. Burada birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelimeler var. Arasına virgül getiriyoruz. Birden çok cümlenin birleştirilmesi sırasında da kullanabiliyoruz. Dün geldim, virgül, bugün geri döneceğim dediğimizde gördüğün gibi geldim ve geri döneceğim ifadelerin arasına virgül koyuyoruz.
Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasına akşam, yine akşam, yine akşam demiş mesela, tekrar ediyor. O zaman burada da yine virgül kullanıyoruz Tonguç'um. Onay, teşvik, red bildiren veya kabul bildiren ifadelerden sonra baş üstüne tabii ki gelirim dediğimizde buraya da yine virgül getiriyoruz. Hitaplardan sonra sayın hocam, değerli ailem derken biz burada virgül kullanabiliyoruz. Anlam karışıklığını önlemek için mesela Zehra ablama mı söyle, Zehra ablama mı söyle demek istiyor. Karışıklık olmaması için böyle yapıyoruz. Buna benzer bir şey şöyle de olabilir. Mesela diyelim ki küçük bir tane çocuk var, tamam mı? Ağacın arkasına saklanıyor. Şimdi burada küçük ağacın arkasında. Küçük çocuk ağacın arkasında mı yoksa küçük ağacın arkasında mı? Bir tane ağaç var, o küçük. O ağacın arkasında büyük bir adam var. Kafa karışıyor. Dolayısıyla buraya virgül koyacağız. Küçük, yani küçük çocuk ağacın arkasında diyerek bunu belli etmemiz gerekiyor. Alıntı cümlelerden sonra ağlatan gülmez demiş atalarımız dediğimizde burada alıntı cümleyi virgülle belli edebiliyoruz. İki nokta kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonunda. Kendimi tanıtayım, iki nokta üst üste okulun yeni Türkçe öğretmeniyim dediğimizde bak açıklamadan önce iki nokta üst üste gelmiş. Karşılıklı konuşmalarda Ali diyor ki nasılsın? Kürşat da cevap veriyor. Teşekkür ederim, iyiyim dediğimizde burada iki nokta var. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonunda en son ne zaman geldim buraya? Fatih cevap verir. 14 sene önce geldim. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna en sevdiğim meyveler iki nokta üst üste elma, muz dediğimizde bak kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna koydun ve ardından da örnekleri verebiliyorsun. Şimdi 3 nokta ise anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonunda. Ardımızda yüce dağlar, önümüzde ovalar. Daha devam ediyor cümle, bitmemiş cümle yani. Sözün bir yerde kesilip devamının okuyucunun hayal gücüne bırakıldığı ifadelerde. Düşünsene deniz kenarında huzurla oturduğumuzu. İşte anladan sen düşün devam et diyor yani. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime veya bölümlerin yerine. Bu önemli haberin kaynağı nokta nokta bey diyor mesela. Söylemiyor mesela. Anlaştık mı? Bak 3 noktanın en çok kullanıldığı yer şurası Tonguç'um. Buna dikkat et. Bak az önce vardı ya en sevdiğim meyveler elma, muz devam ediyor. Bak böyle devam ediyor. Eğer en sevdiğim iki meyve var deseydi o zaman elma, muz nokta koyardı. Burası da önemli Tonguç evladım benim. Soru işareti soru 2 içeren cümle veya sözlerin sonuna. Her şeyimiz hazır mı demiş. O zaman soru. Veyahut da mesela sen bana bir soru sor.
Ders ne zaman biter hocam?
Gerçekten senden beklenen soru bu. Birazdan biter Tonguç'um. 2 dakika sonra biter. Ders ne zaman diye bak soru sordun ne zaman diye. O zaman burada soru işareti koyuyoruz. Soru bildiren ancak soru 2 veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna. Adınız, eğitim durumunuz mesela buna benzer. Veyahut da mesela burcunuz diyorsun mesela. O da yine bir soru işareti gerektiriyor. Ünlem işaretine baktığımızda sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duygular içeren ifadelerin sonuna. Eyvah her şey ters gidiyor dediğimizde burada ünlem işareti koyuyoruz. Seslenme, hitap, uyarı bildiren sözlerden sonra. Efendiler biliniz ki vatanımız kutsaldır demiş Atatürk mesela. Alay küçümseme anlamı taşıyan ifadelerin sonunda ayraç içerisinde. Harika işler yapmışsın her zaman gibi derken esasında harikanın içine ünlem işareti koyduysa harikanın yanına esasında tam tersini ifade ediyor. Yani ironi yapıyor.
İroni ne demek hocam?
İroni bir şeyin tam tersini ifade etmek. Yani esasında batırmış her şeyi onun tersini ifade ediyor.
Kısa çizgi satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonunda. Sana anlatacaklarımı duy, dun, mu dediğimizde böyle ayırıyoruz. Ya da heceleri ayırmak için domatesli mesela. Uzun çizgi yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için. Uzun çizginin diğer adı ne biliyor musun Tonguç'um? Konuşma çizgisi. Yani biz konuşmaları belli etmek için de burada uzun çizgi kullanıyoruz. Ne zamandır bu kitabı okuyorsun? Bir haftadır okuyorum dediğinde olay bitiyor. Kesme işareti özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için. Mesela Atatürk bir özel isim, ün diye ayırmışız. Mesela bana bir özel isim söyle.
Tankut hocam.
Tankut dedim mesela. Tankut Tan dediğimizde böyle kesme işaretiyle ayırıyorsun. Sayılara ve kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için TDK'nin 1923'te TCDD'nin mesela Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları. Şimdi saygı ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için Özge Hanım'a veyahut da Ali Bey'e dediğimizde böyle ayırabiliyorsun. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarını ayırmada 29 Ekim'de veyahut da 23 Nisan'da dediğimizde ayırıyoruz. Şurası önemli Tonguç'um. Kurum, kuruluş, iş yeri adlarına getiren ekler ve özel isimlere getiren çokluk ekiyle yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Hava Kurumu'nun dediğinde ayırmıyorsun. Ayşeler dediğinde ayırmıyorsun. Veyahut da bak Türk kelimesi Ç diye yapım eki almış. Türkçenin dediğinde ayırmıyorsun. Bunun doğru yazılışı budur. Bazen yanlışlıkla şöyle yazarlar. Türkçenin yazarlar. Bu doğru değil. Doğrusu böyle olmalı. Şimdi gel bir tane sorumuz var. Karagöz Hacivat konuşuyor. Hay Allah, söylemeyi unutuyordum. Geçenlerde bir diyetisyene gittim diyor bak. Hay Allah dediği için burada bir kere bir ünlem işaretimiz var. Diyetisyen ne dedi Karagöz'üm? Bak diyetisyen ne dedi dediği için bir soru işaretimiz var. Karagöz'ü ayırıyoruz. E dediği için de buraya bir virgül koyuyoruz. Ekmeği kesmen lazım dedi. Sen ne yaptın peki? Ekmeği keserek yemeye başladın diyor. <laughs> Ekmeği kes derken orada ekmeği bırakman lazım demek istemiş ama ise keserek yemiş. Neyse sonuç olarak ilk başta ünlem işareti koyduk. Sonrasında virgül koyduk. Sonrasında kesme işareti, sonrasında soru işareti, sonrasında virgül koyduk. O da seçeneklere baktığımızda A'da değil, B'de, evet B'de, C'de de olur. Evet, o zaman cevabımız Bursa seçeneği diyebiliriz Tonguç evladım benim. Geldik eğik çizgi. Adreslerin yazımında kullanıyoruz. Kağıthane, eğik çizgi İstanbul dediğimizde kullanabiliriz. Yine No 4/16 diye kullanabiliriz. Tarihlerin yazımında da böyle hem nokta hem de eğik çizgi kullanabiliyoruz. Yan yana yazılan dizeleri ayırmada ya da internet adreslerini ayırmada kullanabiliyoruz. Ödüllü sorumuza geldik. O zaman yapmamız gereken şey çok basit. 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda 5'ten 6'ya hazırlık kitabımızdan noktalama işaretleri testini hemen bir kez daha açıyorum Tonguç'um. Test 21'den başlıyor. Burada önce konu anlatımımız var. Ardından test 22'yi çözüyoruz ve mükemmel bir şekilde konumuzu öğrenip yeni sınıfımıza başlıyoruz. Zaten mutlaka 5'ten 6'ya setini de alalım. Çünkü setin içerisinde hem yaz tatilinde hem de gelecek sene yani 6. sınıfta kullanacağımız 0'dan 6'ya sözler ve sayısal kitapları da var. Zaten 6. sınıfta mükemmel başarılar bizleri bekliyor. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım Tonguç'um.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.